Arkadaşlar. Evet, bir önceki videomuzda karakterimi oluşturmuştuk birlikte ve <clears throat> karakterimizin ve ben karakterin kapşonlusunu giydirirken bir şey fark ettim. Orada bir Minecraft diye bir yazı var. Hatta <clears throat> ben böyle orada ufacık da olsa, yani böyle bir 10 saniye falan da olsa bir tıklamıştık. O videoda az bir şey görmüştük. Ama şimdi orayı tamamen göreceğiz. Hatta şöyle girelim. Orayı bulabilecek miyim bilmiyorum yani. Yani böyle bir dakika. Şuralarda bir yerlerdeydi. Buradaydı. Ben tam şöyle kapşonluyu giydirirken şurada yazıyor Be Minecraft diye bir yazı vardı. Ben oraya tıkladığımda şöyle demiştim. İlerleyen videolarda bakarız falan demiştim. Ve ilerleyen videolarda falan değil, normal düz hemen bu şimdiki videoda bakacağız ve ben videonun arka planında şöyle ufaktan bir baktım, yani böyle şuralara bir maske falan ekledim ve sonra iyice bakacağız. Bu neymiş? Oo. Yok. Bu ne? Ne be? Tüh. Neyse. Ben bunu şimdi şöyle bir bakalım. Oradaki hareket dursun. Şöyle bir bakalım. Nasıl bir şeymiş. Burada bayağı bir şey var yani. Hiç istemeyeceğim kadar var yani. Bir dakika. Az önce orada şey mi vardı? Eğer askere gideceksiniz, Minecraft tişörtünüzü bu yapın. <laughs> Gerçekten bunu yapın. Çünkü asker. Hatta yeniden şuradan bir Minecraft diyoruz. O bir Minecraft şeyini Türkçe'ye çevirince ne oluyor? Hatta hemen şöyle çeviriden bir yazalım. Çeviriye giriyorum. Bir dakika. Heh. Şöyle yazıyorum. Bir Minecraft.
Hatta şöyle dinleteyim size de. Bir dakika, ne yazıyor da? Minecraft tarafından hatta.
By Minecraft.
Türkçe'de de
Minecraft tarafından
diye okunuyor imiş. Yani böyle gerçek mi değil mi? Kim bilir kim bilmez. <laughs> Hatta şöyle bir bakalım ya. Yani böyle güzel şeyler var aslında. Ha. Bayağı güzel şeyler var. Bu şort ne kadar? 80 Minecoin. Benim için sonsuz. Çünkü benim Minecoin'im yok. Şuraya bakarsanız 0 Minecoin. Şurada artı düğmesine bastığımda da error code ST003 diyor. Yani error veriyor. O yüzden hiçbir şekilde alamıyorum benim. Benim o mistik pantolonum nerede? O bu mu? Bence bu. Şunu da seçelim. Heh, tamam. Tamamdır. Şimdi tamamdır. Tamam. Heh, o ayaklarına bak. Şimdi şuralara bir bakalım ya. Heh, bu benim orijinal şeyim. Şuralara bir bakalım neler varmış. Şöyle almadıklarıma bakacağım. Şuralara bakmıyorum. Oo, sırtımızda araba oluyor. Oha, bildiğin Transformers'a dönüşüyoruz. <laughs> Bildiğin Transformers oldu. Düşünsenize sunucuya giriyorsunuz ve böyle bir tane adam görüyorsunuz. <laughs> Çok saçma. Şöyle bir şey bakalım. Bu ne? Lan bu şey Sonic değil mi? Bu Sonic'in kuyruğu değil mi ya? Harbiden bu Sonic'in kuyruğu değil mi? Gerçekten Sonic'in kuyruğuna benziyor gerçekten. Bak ama açık açık. Bir dakika. Navi Tail. Bu ne? Her şeyi çeviriye yazıyor. Navi Tail. Bulgarcaymış. Şöyle şey yapıyorum. Bu Bulgarcaymış. İngilizce değilmiş.
Navi Tail.
Bu ne be?
Navi kuyruğu.
Navi kuyruğu. Bu arada Bulgaristan'da çok garip şeyler var yani. Çok garipti. Sushi. Su. Bildiğin suyu çekiyor. Bir dakika, bir daha oynayalım. Play again. Su. <laughs> Suya benzemiyor mu ya? Bu nasıl? Uuu, uçuyor. Ronaldo'nun max koşuşu. <laughs> Ronaldo'nun max koşuşu. Ronaldo'nun bir dakika. Ronaldo gol attığında. Su. Ben maçtayken benim max çalımım. Bir dakika. Dur bak. <laughs> Bir dakika, şurada göstereyim. Benim max çalımım. <laughs> Ama çalım atıyor gibi değil mi ya? Şöyle canlara falan gidiyor. Garip bir şeyler yapıyor falan. <laughs> Gerçekten garip. Garip bir şeyler falan yapıyor. Ve bugünkü videomuzda da bu ne be? Ben şöyle şeyleri şey yapıyorum ya. İndiriyorum ücretsiz şeyleri. Ücretsiz şeyleri indiriyorum ben. Şöyle bakalım ya neler ücretsiz işte. Şöyle bakalım. Lan bu ne? Geç. Close. Lan kapa ben. Yeniden. Heh. Oo, tamam. Ben şöyle ücretsiz şeylere bir bakayım. Oo.
Arkadaşlar Minecoin'imiz yok yani. Yani böyle Minecoin'im olsa şuradaki her şeyi alırım yani. Yani böyle Minecoin'im olsa şu Benten çantasına benzer şey, hatta bir dakika. İksir çantasına benzer şeyi alırım yani. Minecoin'im olsa. Bir dakika lan. Şunu. Tabii ki de üstünde kapşonlu olduğu için bakamıyorum. Ve arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Bugünlük ben kaçıyorum. Hoşça kalın. Bugün ben kaçıyorum. Hoşça kalın. Bay bay.